Ve akvamı kîlâ daha doğru rast geliyor. Gecelerinde okuduğu zaman ayetlerde çünkü göz meşgul olmuyor da daha ziyade kalbe tesir eder. Ve akvemu kîlâ daha doğru da okur. Çünkü gündüzleyin gözler başka yere gider, kalp başka yere gider ve çok zaman okuyor da haber aynı olmuyor. Gece öyle değildir. İnne leke fi'n-nehâri sebhan tavîlâ. İnne leke muhakkak var sana ey Habibim. Fi'n-nehâri gündüzde sebhan tavîlâ uzun tesbihatlerin var. Yani senin için Resul-i Ekrem'e hazır ya, sen gündüzleyin vakit bulamıyorsun Kur'an-ı Azimüşşan'ı geceleyin okuduğun gibi. Çünkü gündüzleyin meşgulsün, Kur'an-ı Azimüşşan'ı talim etmeye, halkın imana gelmesiyle meşgulsün, uzun tesbihatların var. Onunla gündüzle meşgulsün. Öyleyse gece Kur'an ile meşgul olmak için gece bir sana münasip. İnne leke fi'n-nehâri, senin için gündüzleyin sebhan tavîlâ uzun bir tesbihatların var. Tesbihata dahil efendim. Başta lafz-ı celale Allah'dır ki kalbin tasfiyesi için ondan daha şeyli yok müessir. Ondan sonra la ilahe illallah nefi isbat. La ilahe nefi diyor bütün şeyi illallah ancak sabit Allah'dır. O geliyor. Ondan sonra Subhanallah, Elhamdülillah, salavat-ı şerife, Kur'an-ı Azimüşşan bunların hepsi zikirdir. Yani zikir denildi mi yalnız eline tesbih alıp da Allah Allah demek değil. O da dakil ama bunlar da la ilahe illallah ki la ilahe illallah'ın hakkında o kadar iltifat-ı ilahiye var ki çünkü la ilahe illallah'ın harfleri neyse Allah'ın harfleri de aynıdır, mükerrer oluyor. Dört harfi Allah, la ilahe illallah hepsi o harfte mükerrer olur. Lafz-ı celale la ilahe illallah'ın içinde vardır. La ilahe illallah'ı devam etti mi yine Allah lafzasını da icra etmiş olur. Bunlar hepsi zikirdir. İnsanın mizacına hangisi hoş gelirse ona devam eder. Evet, onun için. Ve vezkur isme rabbike. Özkür isme rabbike. Rabbinin ismini başında zikret. Yani Bismillahirrahmanirrahim söyle. Kalktı, abdest aldı, namazını kıldı, ibadetine başlayacak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Ve tebettel ileyhi tebtila. Tebettele, tekata. Munkatı ol dünyanın meşguliyetinden Allah'a yapış. Yani yaptığın ibadeti hatırına getir ki Allah'ın huzurundasın, Allah ile konuşuyor. Betül kesilmiş. Fatıma Zehra el-Betül derler. Betüldür. Bir manası hayz-ı nifastan kesilmiş, o hiç görmemiştir. İkinci manası da halktan kesilmiş, Allah ile kalp daima meşguldür. Ve tebettel inkatı ileyhi Allah'a karşı ibadette tebtilen tamamen.
İmkan dahilindedir bu vakit. Herkes işe başladığı zaman usta olmaz ki. Evvela bir çıraklık devresini geçecektir. Yavaş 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 usta olacak. Efendim ben kalktım da yapamadım, yine düşünceler beni meşgul etti. Evet olacak. Fakat devam et, et. Nihayet, nihayet, nihayet varır. Allah'a alemden munkatı olur. Allah'a teveccüh et. Rabbül meşriki vel mağrib. Şark-ı garbin ve içindeki mahlukatın yoktan var eden Halık'ı odur. La ilahe illa huve. Yani o la yoktur. İlahe bir ma'bud, bir maksud, bir mevcud illa huve, ancak o. Maksud odur, mevcud odur, ma'bud odur. O madem ki şark-ı garbi yoktan halk eden odur, mevcud-u maksud da odur. Fettehizhu vekila. Dünya umurunda da onu kendine vekil yap, umurunu ona bırak. Kendin fazla düşünme, kısmetini veren odur. Nereden gelirse odur. Vekil, vekaletini veriyor. Umuruna artık mahkemesine gitmiyor, vekil idare ediyor. Allah'a bırak halini, fazla zihnini orada meşgul olma, Allah'a munkatı ol. Vasbir alâ mâ yekulûne. Buraya kadar Cenab-ı Hakk'ın bahsini yaptı, ibadetin. Evvela üçte biri, üçte iki, yarısı ibadete tahsis et ve geceleyin Kur'an okumasına devam et. Allah'ın ismini zikret, Allah'a munkatı ol dedi. Bu Allah'a ait. Şimdi kendi keyfiyetini, muamelenin halk ile olan muamele. Vasbir alâ mâ yekulûne. Ey Habibim, senin hakkında, din hakkında söyledik sözlere üzülme, sabret. Bu ayet-i kerime kıtal ile emredildiğinden evveldir. Muharebeye emrolunmamıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'deyken hiçbir suretle Cenab-ı Hak izin vermedi muharebeye. Yoksa eğer orada da isteseydi yine aynı muvaffakiyeti olurdu. Lakin hikmet-i ilahiye budur. Medine-i Tahire'ye gittikten sonra ikinci senede harbe başladılar, harp ayeti geldi. Bunlar harp ayetinden evvel olduğu için sabr ile tavsiye ediyor. Harp zamanı geldi mi fektulul müşrikîne kâfeten ayet geliyor. Vasbir alâ mâ yekûlûne. Onların söylediği sözler, müşriklerin söylediği sözlere, zahmetine, ceza şeyine sabrı tahammül et. Çünkü nihayet Cenab-ı Hak seni muvaffak yapacaktır. Gündüz insanlar umuruyla meşguldür. Gece ibadetiyle meşgul olmalıdır. Eğer geceyi de uykuyla getirirse yani ne vakit olacak? İbadet ne vakit olacak? Hadis-i Kutsi'de Halık-ı Kainat emrediyor, diyor, ey kulum, seni zengin yapsa mal ile meşgul olur.
Fakir olsan üzüntüyle geçiyorsun. Niye benim zikrimle ne vaktiye meşgul olacaksın? وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. وَهْجُرْهُمْ hecret, uzaklaş halktan. Fakat cemil suretiyle, muharebe öyle değildir. Resulullah Aleyhisselam diyor, muharebeye geçmeden onlardan ayrılır. Tekzip ediyorlar, onlara kalsın. Sonra tesliye tesellidir. Senin düşmanlarına ben kafiyim diyor. Ey Habibim, seni inanmayan, dinine inanmayana ben onların cezasını veririm. Sen müteessir olma. Ve zerni, beni bırak. Beni nasıl bırak? Yani şefaat etme. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bahri muhabbet idi. Kalbi mahşeyle doluydu, rahmetle doluydu. Dua beddua etmezdi. Hatta bir musibet de geldiği zaman ya Rabbi bunları ıslah et diye dua ederdi. Bu duaları yapma, ben senin dualarını reddetmiyorum. Ben intikamı alacağım düşmanlarımdan. Fakat dua almamak, vermemek şartıyla. Ben intikama başladım mı sen dua edersin. Ben seni kırmak istemiyorum. Öyleyse ya intikam olur ya dua olur. Vezerni, bırak beni, dua etme bunlara. Vel mükezzibine, seni tekzip edenler. Öyle nimet sahipleridirler. O nimettir onları mağrur etmiş. O mal-ı servettir onları mağrur etmiş. Ve mehhilhum, mühlet ver, zaman gelir. Mühlette ne kadar? Resul-i Ekrem Mekke'den çıkıncaya kadar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye teşrif ettikten sonra ilk evvel onlara bir kaht-ı gıra hasıl oldu. Öyle ki mezarı yediler. Ondan sonra Bedir vakasında telef oldular bunun sebepleri. Ve mehhilhum kalilen, az bir miktar mühlet ver, Mekke'den huruc edinceye kadar. İnne ledeyna enkâlen ve cehîmâ. Biz bu tekzip edenlere, kafirlere ihzar etmişiz cehennemi, azabı. İnne muhakkak ledeyna, bizde ihzar ettiğimiz var enkâlen kaydlar. Cehennemin azapları türlü türlüdür. Başları ayaklarına kayd olur, başlarına zincir olur, yokuştan götürüp getirirler. Böyle enva azaplar var cehennemde. Cehenneme gitmek zaten darül azaptır. Fakat içinde türlü türlü azaplar var. Bu da nedir? Adalet-i ilahiyeye mütenasip olur. Kafire gitmek, cehenneme gitmek küfrün mukabili. Mesela çok kafirler var ki iyi ameller yapıyor. Çok kafirler var ki kafir olmakla beraber fena da yapıyor. Onların azabı müsavi olursa adalet-i ilahiyeye muvafık değil. Cehenneme gider fakat azap amel nispetindedir. Nitekim cennete de böyle. Mümin olan, imanı sağlam olan insan cennete gider nimetli fazla ilahiyle. Fakat cennetin kapısının içine girdi mi hepsi bir değil ya, ameli fazla olan nimetleri fazla nimetlerine nail olur. Amelleri az olan nimetleri tabii o nispete azdır. Nimet A'mal ile mütenasiptir. Azab a'mal ile mütenasiptir. Cehennem küfrün belası şeyi mukabilidir. Fakat cehennemin azabı a'mal ile mütenasiptir. Mesela bir kafir var ki cehenneme gitmiş, hak etmiş. Fakat dünyada birçok iyilikleri vardır. Onun azabı öbürüsünden nispeten hafiftir. Bir de cehenneme gitmiş, dünyada çok fenalık yapmış küfürle beraber. Onun tabii daha çoktur. Buyuruyor ki inne ledeyna enkâlen ve cehîmâ. Muhakkak var bizde onlar için enkal. Enkal diyor, ihzar etmişiz onlara bağ yerleri. Ve cehîmâ, cehim, muhrik olan bir nar. Ve ta'amen zâ gusfetin, yiyecekleri gusse, boğaza girmez, tikenli.